Go, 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 go.
Arkadaşlar merhabalar. Bana Instagram'dan gelen en çok sorulan sorulardan birisi de evde antrenman yapıyor musun? Spora gidemediğin zaman formunu nasıl koruyorsun sorusuydu. Ben de tabii ki evde antrenman yapıyorum. Yeni bir set aldım arkadaşlar. Trendyol'dan sipariş ettim. Çok beğendim. Bu setin bir önceki versiyonunu ben kullanmıştım. Bu da yeni geldiği için sabırsızlıkla bekliyorum denemeyi. Tabii ki de herkes spor salonuna gidemiyor. Evde antrenman yapması gerekiyor. Formunu koruması gerekiyor. Bu güzel seti de birazdan sizlere tanıtacağım. Çok güzel bir deneyim olacak benim için de. Gelin isterseniz bu güzel seti siz de inceleyelim.
You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't into making love, so come give me up.
Evet arkadaşlar, barbell ve Z bar kutumuzu açtık. Şimdi de dumbbell setimizi açıyoruz. Çok merak ediyorum ben de. Herhangi bir deformasyon, herhangi bir yırtık, herhangi bir kırık vesaire hiçbir şey yok. Paketlemesi çok iyi olmuş. Çok beğendim.
Like Eminem, you get plenty of groupie love.
Arkadaşlar burada tam 50 kilo var. Z barımız, düz barımız, 2 tane 10 kilomuz, 4 tane 2,5 kilomuz, 4 tane 5 kilomuz, klipslerimiz ve dumbbell barlarımız burada mevcut. Ben tam set olarak aldım. Siz isterseniz kendinize göre daha az ağırlık, daha fazla ağırlık setine ulaşabilirsiniz Trendyol'dan. Ben kendi formumu bu şekilde bu sette koruyabiliyorum arkadaşlar. Linki aşağıda sizlerle birlikte paylaşacağım. Video sonunda antrenmanımı görebileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın.
On the grind, that shorty said she feeling my style, she feeling my flow. Her girlfriend with her, they buying it, ready to go. Yeah. My flow, my show brought me the dough that bought me all my fancy things, my crib,
Evet arkadaşlar, ben birazcık antrenman yaptım. Siz de spor salonuna gitmediğiniz zamanlarda bu setten alıp evde çok güzel antrenmanınızı yapabilirsiniz. Buradan Tanspor'a çok teşekkür ediyorum.
my cars, my pools, my.